Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ModluSurvival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Şu gördüğünüz Decobench'i yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu Decobench ne işe yarıyor? Bu DecoCraft modundaki eşyaları, ev eşyalarını yapmamızı sağlıyor. Böyle bir sürü hani bilgisayarından tutun, yatağından, mutfak eşyasından tutun, böyle bir sürü eşyalarımız var. Bunu yapmamızı sağlıyor. Peki bu Decobench nasıl yapılıyor? Bir tane kaktüs boyası, ya kaktüs boyası, kaktüs pişirince çıkıyordu ya herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane gül kırmızısı, bir tane de lapis lazuli, bir tane de kil. Bu kili nereden bulacağız bu arada bilmiyorum. Kil herhalde suyun diplerinden çıkıyordu. Ben daha önce çöle gitmiştim arkadaşlar. O yüzden çöle bir ışınlanacağım. Burada bir kaktüs bulmaya çalışacağım. Evet, kaktüs zaten bol burada. Bu kaktüsleri alalım. Bu arada bunlardan bir tane lazım değil. Çünkü abo dur. Burada benim anamı ağlatırlar. Bir dakika, bir dakika. Sanırım benim burada işim bitecek. Ben en iyisi eve kaçayım. Bu Decobench'i yaptıktan sonra arkadaşlar bu boyalardan bir sürü lazım. Hani bir sürü, hani bir tane iki tane lazım değil, bir sürü lazım. Ne kadar çok boya toplarsak o kadar çok eşya yapabileceğiz. Şu an şunu pişiriyorum. Bir dakika, herhalde bu olması lazım. Evet, bu. Tamam, şimdilik bir tane yeter. Bir tane de lapis lazuli lazım. Bir tane de lapis lazuli. Ondan sonra ne lazımdı? Kırmızı boya lazımdı. Kırmızı gülün boyası. O burada olur mu? Ne? Burada olur mu? Burada olmaz. Evet, kırmızı gülün boyası şu olması lazım. Tamam. Uf, acayip yaratık var ya. Ben bunlarla nasıl savaşacağım? Bir dakika. Hemen şunu da bir boya çevirdiğimizde tamam. Tek kalan şey kil bulmak. Kil de nasıl bulacağız Allah bilir. Ama ilk başta ben şöyle bir uyuyayım da dur. Yoksa bunlar benim başıma üşüşecek iyice. Bu kil herhalde şeyden çıkıyordu ya. Bu suyun diplerinden çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Senin de kolayına gelmiş, aşağıda şey yapıyorsun. Şuradan hemen minimap'i bir açayım ben. Suyun diplerine gitmeye çalışacağım. Çünkü şurada su var. Onun yanına gideyim. Bu ne lan? Ekmek düşmüş lan. Bu ekmek değilmiş lan, buğdaymış. Baba bir akıllı sen misin?
Şurada demir varmış. Beleş demir kaçırılmaz. Heh, şu kil buralarda olabilir mi? Olamaz herhalde. Kil nasıl yapılıyormuş ya? Yok, kil yapılmıyormuş. Direkt bulunuyormuş. Şundan mı? Yok, taş bu. Kızıl taş falan var. Yok, burada da yok. Kulede falan çıkar mı acaba? Hani kulede çıkıp da alsak. Kuleden yapılmış mı? Hayır. Şu kulenin içinden belki çıkar, o yüzden bunu yapacağım ben bu kuleyi. Kil mil yok. Kil yok. Yani dur daha. Bir dakika, şunları kırmam lazım hocam. Bir dakika, bir dakika. Bunun içinde yok ama kömürleri falan alırım. Uf, iskeleton. Sanırım kil buradan çıkmayacak ama ben bu şeyi yapacağım. O ekmek falan tamam. Şu camı da alayım. Sanırım buradan kil çıkmayacak bu arada. Anam anam anam. Burada beni zıplatıyorlar, bir dakika. Bismillah bismillah. Kil yok da. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya şu Spidey'lerden nefret ediyorum. Bir dakika, bir dakika. Eğer var, onu almam lazım, bir dakika. Tamam. Yani zaten burası da boşmuş. Hadi kill yok. Yok yok, kill falan yok burada. Damage to us. Tüh. Şimdi Butterfly geliyor. Evet. Kill burada var mıdır? Yok. Yok, şu kill mi? Yok. Kill nereden buluyoruz ya Allah aşkına? Ben bayağı bir kill arayacağım herhalde de. Ay vallahi buldum, dur. Vallahi buldum. Vein Miner olduğu için direkt gelecek hepsi. Hadi. Vallahi mükemmelsin. Hadi şuradan da alayım. Ama bir kere nefes almam lazım. Vallahi mükemmel. Hadi evet, şimdi ışından. Tamamdır. Şimdi nerede bu yabancı? Gel. Dur, crafting yapmadık. Crafting. Şimdi niye yapamıyorum? Ha. Kill lazımmış. Vallahi oldu. Mis gibi. Mis. Bunu nereye koyayım? Bunu üst kata koyacağım. Üst katta çünkü çalışma alanı yapacağım. Buraya genellikle hani ev eşyalarımı falan koyacağım. Buraya ne yapsam şimdi? Ben onu anlamadım ya. Ya bu arada bu Decobench'in içini göstereyim. Decobench'in içerisi gördüğünüz gibi. Burada sadece bunu yapsak işte yapamayacağımız şeyler geliyor herhalde. Aynen. Ne bileyim. Buraya şimdi boyaları, killeri buraya yerleştiriyorum. Sonra bu aşağı attığım zaman buradaki kil şeyi dolmuş oluyor. Bakın 6000'den 128 tane koymuşum. Hatta şunu da koyayım. Şu an 168 tane oldu. Burada benim boyam var mı? Yok herhalde.
Şurada boya varsa, burada boya yok. Kaktüsleri alayım. Şu envanteri biraz boşaltayım. Kömür at. Ender incisini at. Eğeri at. Cama atma. <coughs> Elhamdülillah. Damage 4 ve başka bir şey. Kova at. Tamam. Buraya da git. Ama şurada şey olması lazım da aynen. Şunu da hemen ekmeğe dönüştür. Tamam mı? Kemik, örümcek ağı falan filan falan filan. Tamamdır. Şimdi benim tek lazım olan şey lapis lazuli ile kırmızı boya. Lapis lazuli burada varmış. Tamam. Lapis lazuli sadece bunun için kullanacağım. Şu etraftaki kırmızı boyaları toplayayım da. Nefesimi tuttum, adımı unuttum. Bir de çöle gideyim. Çölde biraz şey yapayım. Bu yeşil boyadan toplayayım. Bizim için şu an en zor şey kırmızı boya bulmak. Keşke kırmızı boya da redstone olsaymış ya, daha kolay olurmuş. Şimdi ben kırmızı boyayı nereden bulacağım? Hadi şunu da toplayayım gideyim. Şuradaki yeşillik alana bakayım. Belki burada gürleşmiş bir yer vardır. Şuradaki şey mi? Allah, şunu da almak istiyorum. Direkt gördüğümü kaçırmayacağım. Üh, mükemmel. Hadi kırmızı boya, kırmızı boya, kırmızı kırmızı. Sana kırmızı çok yakışır. Öyle bir şarkı vardı. Şu inekleri bir halledeyim. İnek inek inek. Ve sanırım kırmızı boya bulamayacağız. Evet. Şimdi şu yeşil boyaları da pişiriyoruz. Şunları da hemen. Yok, tohum buraya değil.
Şimdi yeşil boyaya geldik, aşağı yolladık. 48 tane de oldu sadece. Lapis lazuli geldik, aşağı yolladık. 192 tane mi? Oha. Kırmızıya böyle aşağı açtık. Evet, şu an eşyalarımızın çoğu açıldı. Buradan istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Yani hatta killeri de koyayım. Al şu killeri. Killerimiz de bayağı bir oldu. Tamam. Aa, şurada elma varmış lan. Ben enayi miyim oğlum? Niye elmayı kaçırdım? Hatta kendimi bir koymuş olabilirim belki. Şuradaki camları da hadi harcayayım. Hatta şuradaki killeri de alayım. Bunları da şey yapayım. Yani bunları kırmam mı lazım illa? Bunlar da demek ki kuleden bulmuşum. Kuleden. Ondan sonra kil veya kırmızı boya gördüğümde es geçmeyeceğim. Hadi ya, sen de bir bit. Hadi. Neyse ama ben bunu videoda şimdi uğraşamayacağım. Artık videoyu bitirmek istiyorum. Zaten boya da bulamadım. Çok sinirlendim kırmızı boya. Bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.